Yaşlanınca vücudunuz değişmeye başlar. Yaşlandıkça vitamin hapları almaya başlamanız gerekir. Kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak tedavilere de ihtiyacınız olabilir. Bu aynı zamanda emekliliğe adım atmaya başladığınız zamandır. Emeklilik bazı insanlar için önemlidir. Çünkü hayatta sadece işe gitmenin imkansız olduğu bir nokta vardır. İnsanlar hayatları boyunca bazen emekli olmayı dört gözle beklerler. Ancak sonunda emekli olmaya hazır olduğunuzda sıklıkla ortaya çıkan sağlık sorunlarını düşündüğünüzde bu iki ucu keskin bir kılıç gibi görünebilir. Bu hikaye yıllardır emekli olan ve düzenli tıbbi yardıma ihtiyacı olan bir adam hakkındadır. Bu yaşlı adamın doktoru düzenli ziyareti sırasında doktor ona bir bardak verdi ve bardağı eve götürmesini ve ona bir sperm örneği vermesini istedi. Adam mecbur kaldı ve kupayı eve götürdü. Ertesi sabah doktorun ofisine döndüğünde bardak boştu. Doktor adama ne olduğunu sordu ve sağ eliyle denediğini söyledi. Hiçbir şey olmadı. Sol eliyle denediğini söyledi. Hala bir başarı elde edemedi. İşte o zaman karısından yardım istedi. Kocası gibi sol elini denedi. Sağ eliyle denedi. Karısı dişlerini çekecek kadar ileri gitti ve yardım etmeye çalıştı. Ama yine de sonuç alamadı. Doktorlara hem kendisinin hem de karısının başarısız olduğunu söyledi. Bu yüzden yan komşuda yaşayan Arlene'yi arayıp ona yardım etmeye çalıştı. Geldi ve iki elini de kullanmaya çalıştı ve başarılı olamadı. Sonunda dizlerinin arasına sıkıştırmayı denedi. Yine de hiçbir şey olmadı. Doktor bu yaşlı adamın ona anlattıklarına inanamadı. Kendi yaşındaki bir erkeğin örnek vermekte zorlanmasının nispeten normal bir şey olduğunu düşündüler. Ancak karısı yardım ettiğinde başarılı olması gerektiğini düşündü. Bu hikayede doktoru en çok şaşırtan kısmı komşusunu kendisine yardım etmesi için aramasıydı. Doktor hem adamı hem de karısını yıllardır tedavi ediyordu. Komşusunu yardıma çağırdığına inanamadı. Doktor adamın sadece doktorun emirlerini yerine getirmek ve bir numuneyi iade etmek istediğini anladı. Ama komşusunu içine almamalıydı. Doktor ona neden komşusunun gelmesi gerektiğini düşündüğünü sordu. Kendisi ve karısı numunesini vermesi için kavanozu açamadığı için yapmak zorunda olduğunu söyledi. Açabileceğini umdukları komşuyu aradılar. Doktor adamın hikayesini duyunca rahatladı. Ayrıca oldukça komik olduğunu düşündü. Onlarla ilgili kafasında kirli bir resim vardı ama aslında hikaye temizdi. Doktor eve gittiğinde önce karısına hikayeyi anlattı. O da onun kadar korkmuştu. Doktor karısına gerçek hikayeyi anlattığında ikisi de gülmeye başladı. İkisi de o kadar komik olduğunu düşündüler ki adamın hikayesini duyduktan sonra Facebook'ta yayınladı. Hikaye Facebook'ta altı binden fazla beğeni aldı ve binlerce kez paylaşıldı.